Şey varsa bir şey kısa daha anlatıvereyim. Var mı?
Devam devam. Müsaade devam et.
Ha, şimdi o arada şimdi şöyle bir hadise geçmiş. Tabii bu da çok lazım bugün asrımızda. Bizim Emin Sarı diye Kütahya'nın e, Çiftgöl'den bir <clears throat> kişi vardı, hapis hoca. Bu dışarıda iki tane Aleviyle mücadele ediyor. Aleviler diyor bırakın şu Aleviliği diyor, gel Sünni olun yani bizim gibi. O diyor ne münasebet ya sen Alevi ol. E olmayız o zaman diyor tartışalım diyorlar. İki, üniversite talebesiymiş. İkisi de esrardan gelmişler. Tartışalım. Sen üstün olduğunu Sünniliğini ispat et, biz Aleviliği bırakacağız. Biz Aleviliğin üstün olduğunu ispat edecek Alevi olacak mısın diyorlar. Diyor olurum. İspat edin. Yalnız siz iki kişisiniz, ben bir kişiyim, bir arkadaş daha alam gelin, iki kişi çarpışalım diyor. Hadi git al gel diyorlar. Bana geldi ya müsaade dedi, böyle böyle bir iş açtık başımıza dedi. Böyle güzel. Tamam olur dedim ben. Çıktım dışarıya, Alev böyle oturdu böyle. Dedim nedir mevzu? Tamam. Siz Aleviliğin üstün olduğunu ispat edin, ben kabul edeceğim dedim ben. Size tamam anlaştık.
Hocam hocam çayla oyalanırken dinlesin, istifade etsin adam.
Yalnız dedim şöyle bir şöyle bir dedim teklifim var dedim yani.
Anlatır yani şimdi.
Şimdi dört kişinin anlaşması zor olur dedim. Bir bir şeyler, biri bir şey söyler. Siz içinden birini seçin, biz de birini seçelim. İki kişi dedim karşılıklı konuşsun. Sıkışırsa arkadaş ona yardım etsin bilemediği yerden. Tamam dedi bu. O birini seçti. Emin Hoca dedi, ben şimdi karşılıklı şey yapıyoruz. Şimdi ben dedim ki evvel dedim sen mi konuşacaksın Aleviliği hakkında beni yani çevirmek için? Yahut ben mi sana konuşayım falan. Düşündü bu, dedi evvela sen konuş dedi. Yani sen bitir de sıra sonra bana gelsin şeklinde. Sen konuş dedi. Peki dedim sana soruyorum. Alevilik nedir dedim. Bir anlat bakayım bana. Alevilik nedir?
Öğrenelim şimdi.
Ha. Alevilik dedi, Alicilik demektir. Alevi bak Ali isminin üstündedir dedi. Ama bazı yerde Şii, bazı yerde Kızılbaş, Tahtacı çeşitli isimleri vardır. Esas Alevilik Hazreti Ali'yi sevip onun yolunda bulunmaktır dedi. Hazreti Ali'yi sevip onun yolunda bulunmak Alevilikse ben Aleviliği kabul ediyorum, ben Hazreti Ali'yi severim, harfiyen de sözlerini kabul ederim dedim ben. O zaman mesele yok o zaman dedi. Mesele var bakalım sen Ali'nin yolunda mısın dedim. Mesele daha yeni geldi.
Tam kıskırıyor ya.
Ha, ha, mesele daha yeni geliyor dedim yani.
Kendi ağzıyla yakalıyor adam.
Evvela bir Ali'yi tanıyalım dedim ben. Ali korkak mıydı, cesur muydu? Korkaktı. Tamam doğru. Şey, cesurdu dedi. Doğru söylüyorsun, cesurdu. Ali dedim iki yüzlü müydü yoksa göründüğü gibi mert miydi? Göründüğü gibi mertti, iki yüzlü değildi. Doğru, ben de aynen kabul ediyorum. Burada dedim anlaştık şimdi. Ha. Şimdi sana soruyorum dedim. Ebu Bekir, Ömer, Osman bu üç sahabeyi siz sever misiniz? Sevmeyiz dedi. Çocuklarımızın ismine de Bekir, Ömer, Osman koymayız dedi. Ve Ayşe'yi de sevmeyiz dedi. Kızlarımızın ismini de Ayşe koymayız dedi. Bakın Alevileri araştırın, kızların ismini Ayşe koymazlar. Bekir, Ömer, Osman da koymazlar. Peki dedim şimdi. Dördüncü lemada Üstad söylüyor Risale-i Nur'da.
Ebu Bekir Sıddık halife olduğu zaman Şeyhülislam Hazreti Ali'ydi yanında. Hazreti Ömer halife oldu, Şeyhülislam Hazreti Ali'ydi. Ee, Hazreti Osman halife oldu, gene şey, yani yirmi seneye aşkın bu üç zatın yanında bulunan Hazreti Ali'yi sevdiği bu üç şahsa siz ne sevmiyorsunuz dedim. Şimdi iki yola kaçacak, zaman onu kapattım ben. Canım Ali onları sevmiyordu ama sever göründü. Yani Ali iki yüzlü değil demiştiniz ya. Sevmeyen insanı sever görünmek nedir? İki yüzlülüktür. Canım dedi Ebu Bekir'in Ömer'in çok askeri şey vardı. Ali ne yaptı? O zaman korktu, hani Ali cesur demiştiniz dedim. Deyince sustu bu. Susunca Ali beş vakit namazı kılardı. Siz ne kılmıyorsunuz dedim. Ali dedi Küfe Camisi'nde İbn-i Mülcem tarafından şehit edilince dedi. O yaralı anında dedi ben sizin namazınızı kılıverdim. Sizin namazınız kılınmıştır. Siz namaz kılmayın demişler Ali o zaman dedi. Ondan sonra biz namaz kılmıyoruz dedi. Dedim o camide bak Hasan Hüseyin de vardı dedim. Değil mi? Şehidi vardı. E onlar dedim namazlarını devam ettiler. Şimdi düşün ben bir baba olarak eğer namaz kılıvereceksem kendi çocuklarımın namazını kılarım. Kendi çocuklarımın namazı kılmam nereye Ali'nin namazı kılar mıyım dedim ya, olur mu? <laughs> Çocukları kendi namazlarını devam ettirdiler. Hazreti Hüseyin Kerbela'da şehit olunca kadar namazı kıldı biliyorsun. O şeyde Hasan da kıldı dedim böyle. Deyince sustu bu. Susunca yandaki dinleyen dedi ki ben dedi kabul ediyorum sizin şeyi dedi. Ne lazımsa dedi beni öğretin. Emin Hoca dedim sıra sende. Subhaneki'den mi başlayacak sabah namazından mı? Sen dedi bunu öğren. Ben dedi dönmem. E hani o zaman konuş dedi arkadaşına. Konuş dedi. E hani dedi mağlup olunca döneceksin. Konuş madem dedi. Ben Hazreti Ali'nin yolundan dönmem diyor. Ulan Hazreti Ali'yi ben sana bırakıyor mu dedi öbürü. Ben Ali miyle beraber gidiyorum oraya. Ali'yi seni bırakan mı var lan dedi. Arkadaş. <laughs> Ali seni kopta gitmiyor ki ben. Ali ile beraber gidiyorum. Ben arkadaş anlattı dedi. Ali'yi küçük düşürücü bir şey söyleyecek. Şahin gibi sonra Ali o kadar güzel anlattı ki ben hayran oldum dedi ya. Ben Ali miyle gidiyorum oraya. Ali seni koymadım dedi.
O kadar.
Ha. Ve tamam dedi. Onu gari Emin Hoca namaz surelerini öğretti. Namazları öğretti. Biz senden tahliye olduğumuzda hatta dış kapıya kadar geldi. Bize uğurladı yani. Öbürü ayrıldı. Ben dedi dinlemem dedi. O ayrıldı. Öbürü bir tanesini kurtardık yani.
Elhamdülillah.
Böyle geçti.